Ahlat'taki harabe şehirdeyiz. Burası Selçukluların yaşam alanı olarak kullandığı noktalardan birisi. Az önce şu alanda üst kata merdiven çıkıyor. Ama kayma riski olduğu için içeriden çıkmadık. Evet, burası harabe şehir. Bitlis Ahlat'ta Selçukluların bir dönem yaşam alanı olarak kullandıkları. Evet, burası birinci hamam, ikinci hamam ve arkasında da üçüncü hamam var. Burada da yine bir yaşam alanı yapılmış. Muhteşem.